Arkadaşlar bugün Kandilli sahildeyiz. Maşallah güzel bir hava var. Oğuzhan Bey sarıyor. Durumlar ne vaziyet?
Vallahi bir şeyler geliyor bakalım.
Teker tüker alıyoruz diyorsun.
Nasıl bir şey alacağız bilmiyorum. Bir şeyler geliyor.
Manzaramız bile güzel ya.
Evet, aynayı da çekelim böyle. Yakınlaştırıcı bir balığımız.
Aziz Allah şifa versin. Evet, aynı yaptı.
Geliyor, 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 geliyor. Bir tanesi de tersten takılmış.
Maşallah iri iriler.
O yüzden böyle oldu. Akşam oldu, böyle oldu.
Şöyle bakalım.
O tersten takılmasa.
Balıklarımız iri iri ya.
Ercan abi, balık lazım mı? Aldım aslan. Ha? Aslan. Balık lazım.
Maşallah şöyle kovamızı da gösterelim. Çil çil. Akıyor, devam. Rast gelsin.
Eyvallah.
Manzaramız gene güzel.
Start güzel geliyor. Önüne katıyor.
Sarıyorsunuz Oğuzhan Bey. Var mı bir şeyler?
Var var, geliyor geliyor. Saat kaç bu arada?
Saate hiç bakmadım ya. Bakalım hemen.
Ama bir 2-2.30 gibi vardı. Çünkü bir saat önce bir 1.30 diye bir şey yaptım.
Saat tam 2.
İyi güzel.
Saatimiz güzel. Maşallah.
Bunlar ne be? Bunlar ne be?
Maşallah. Ay maşallah.
Kalın iriler ha hepsi.
İstavritler güzel.
Boylar güzel. Kaba ister. Balık var mı Oğuzhan Bey?
Vallahi bir iki tane geliyor gibi, bilmiyorum, bir ince bir titreşim var.
Hadi bakalım. Aynı yapacak.
Takım 0.25'e 12. Yeşil takım ama bakalım. Belki bir tane iki tane var diye ama balık kalın. Balık kalın güzel yani. Tam şurada su basıyor ama yani bir iki tane var diye düşünüyorum.
Evet, dediğim gibi o titreşim veren bu bir tane arkadaşmış.
Olsun bir tane bir tane.
Ama boyunu bir gösterelim. İstavritin kalınlığı. Şöyle söyleyeyim yani onların kreşeyle hiçbir alakası yok. Balık boyları çok güzel. Yeşil takıma devam. Koyu yeşil, mora morsin. Balık boylarımız güzeller.
Rast gelsin.
İlan bulmuşsun balığı.
Ha, tek geliyor.
Güzel istavrit. İstavrit boyu güzel. Şöyle çıkartmaya çalışayım tek elle ama biraz zor olacak.
Arabası orada.
Abi akmıyorum çünkü buradayım, balığım var, alacağım. Geçen geçsin. Geçeceğim diyorsan.
Bunu da işte.
Nasıl? Havada mı yakaladın? Havada yakaladım. <laughs> Yok be, yere düştü.